Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Gönül Hanım stüdyomda otuz sekiz yıllık evliliğin sonunda onun pek çok şikayeti vardı. Ne oldu sen? Hayırdır gel. Nevzat abi ne oldu?
Benim muhatabım kendisi. Annesiyle benim ne alakam var? Herkes hakkını kendisi savunsun.
Şimdi gel otur ama şöyle oluyor, sen de benden iyi biliyorsun.
Bakın az önce kendisi bana saldırdı. Burada avukat bey de diyor ki kadına niçin vuruyorsunuz?
Gel otur bak, kimse bir şey anlamıyor.
Vuran kendisi.
Şimdi bir otur, bir otur, bir otur. Tamam.
Sen bana seneler öncesi vurduğunun karşılığını arıyorum. Çünkü arkamda insanlar var burada. Ama evde kendimi savunamıyordum ben.
Savundun ya geçen gün gene darp ettin ya ben işte. Aynı burada stüdyoda yaptığını aynısını yaptın.
Sen bana yaptın o gün aynı şeyi. Ben sana o gün hiçbir şey yapmadım.
Hani göstersene işte getirmişim var mı?
He.
Göster işte buyurun burada.
Ya konuşup durma ya.
Şimdi kim kim uygularsa uygulasın bu doğru bir şey değil.
Ben seninle konuş.
Ne kadın erkeğe, ne erkek kadına, ne çocuğa, ne sokaktaki canlıya şiddet diye bir şey olmamalı hayatımızda. Ama ne to-
Torunlarına bile vuruyor İlkay Hanımcığım ya.
Ya halihazırda yalan konuşuyorsun.
Evet, torunlarına bile vuruyor. Yalan vurmuyor, söylemiyorum.
Senin torunlarına dahi ben bakıyorum.
Geçen sene vurdun.
Yalan konuşuyorsun.
Çocuklar ellerini boyadı diye çocuklara vurmadın mı yine alkollü bir şekildeyken? O, o halde ben senin peşine düştüm memlekete. Lanet olsun. Belki adam olursun diye geldim. Çünkü arkanda kimse yok. Ölene kadar bırakmayacağımı da söyledim sana kendini, değil mi? Sen ne yaptın? Beni yerden yere vurdun. Yerden yere vurdun. İstediğin gibi davrandın bana. Bundan sonra bulup da davranırsın. Bundan sonra bul da davran hadi bakalım.
Şimdi Nevzat abi, evlenince şunu biliyoruz ki maalesef sadece eşlerimizle evlenemiyoruz.
Sen de beni bulursun.
Ailelerle de evleniyoruz. Saygı, hürmet duymak zorundayız. Siz benden büyüksünüz, benim büyüğümsünüz.
Ya İlkay Hanım bakın bunlar bak.
Benden çok daha iyi bilirsiniz. Bak bir dinle ama onun annesi bana ne diyemezsin. Artık senin de anan olmuş, otuz sekiz yıl geçmiş.
Hayır İlkay Hanım bakın. Bunun annesi işine geldiği gibi hareket ediyor.
Niye istemiyorsun sen?
Bakın ben çalışırken her gün gelip benden iki yüz iki yüz harçlık alıyordu. Şu anda bunlar birbirlerine istedikleri şekilde keller
Ya
Ya tabii ki kızına,
körler sağırlar, birbirini ağırlar.
senin annen niye bana vurdu? Tabii canım. Sendim ben, körler sağırlar birbirlerine.
tabii ki kızı da sahip çıkacak.
Sahip çıkabilir. E bak işte bu buyur yuvasını dağıttı çıktı.
Niye buraya gelmesini istemiyorsun?
Ben namusuma laf söyletmem.
Buyur.
Yeter, söylediğin yeter. Yeter, benim namusumla oynama daha.
Şimdi bak Nevzat Bey, sen her şeye cevap verebilecek birisin.
Bakın İlkay Hanım.
Güzel güzel konuşuyorsun. Zaten bize başvuran sensin. Bak onlar da kırmadılar. Gelelim evet, evet bu iş sonlansın dediler. Bence o da gelmeli büyük olarak Gülseriye teyze de.
Hayır hayır ben onu istemiyorum kesinlikle.
Niye istemiyorsun?
Neden istemiyorsun? Bana onu söyle.
Çünkü bakın, bakın bunun bu kadar madem e, çok dört dörtlük her şeyi varmış da bunun üç tane üç kat evi vardı.
Neden istemiyorsun?
Şu anda bir oturacak yerleri yok.
Seni ilgilendirmez o.
Bakın, bakın bunlar
Ya şunu
İlgilendirmez.
yıllardan beri beni sömürdüler.
bırakın ya.
Ya kim sömürdü seni?
Halihazırda da sömürmenin peşindeler.
Kim sömürdü seni ya?
Ben kendi hakkımı alacağım ya. Anneme ne, kardeşlerime ne?
Şimdi biz senin başkalarıyla, akrabalarla ilişkine, mevzuna değil ki Gönül ablayla otuz sekiz yıllık eşinle mevzuna bakmaya çalışıyoruz.
Tamam. Konuşsun işte, istediğini söylesin. Tamam. İstediğini söylesin.
Sen niye annesini illa istemiyorsun? Bir onu söyle.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Niye ben senin anneni istemedim dedim mi? Gitmedim mi ben memlekete?
İstemiyorum. Annenle alakalı herhangi bir şey istemiyorum. Gelirse de farklı konuşurum.
Ha öyle mi?
Evet.
Sen zaten istediğin gibi konuşuyorsun. Her şeyi sen yargılıyorsun.
Ben kimseyi yargılamıyorum. Bak yaptığın hareket burada meydanda.
Tabii canım.
Tamam, birazdan birazdan bakarız.
Öyle mi?
Şimdi Gönül abla sen dışarı çıkarken dedin ki ben o beni aldattığını biliyorum, emin de oldum. Ben bunu anlatacağım dedin.
Evet. Evet, evet.
Anlat, nasıl emin oldun? O Sülo iki diye kaydettiği bir sultan var.
Evet.
Sen bundan nasıl emin oldun diye sordum.
Evet, evet. İşte kızım bana, kızıma itiraf ediyor. Annene söyle diyor, eve gelsin diyor. Gelmezse diyor benim sevgilim var.
Sonra damat bir şeyler anlattı.
Adı... Ya evet, evet.
Ha, o ne?
O da işte on beş gün, yirmi gün oldu mu? Şimdi tam net veremiyorum.
Yeni yani.
Yeni yeni buraya daha başvurmadan önce kızıma gidiyor bu. Yere boylum boyunca yatmış. Artık telefonu ortadan bıraktı. Cebinden torun mu çekti aldı? Bilmiyorum, ben yanlarında değildim.
E
Benim torun demek o numarayı bu aramış ki torun da ona basmış. Çünkü yapıyor. Küçüğü yapıyor onu.
tamam.
O kişi de bunu sıkıştırıyor. O şahıs.
Sülo ikiyi mi aramış?
Sülo iki değil, bilmiyorum. Ben şimdi dört aydır yanında yokum.
Ya bilmediğin bir şeyi nasıl konuşuyorsun?
Dur. Ya numara aynı numara. Numara aynı numara. Susar mısın? Bir sus, ben konuşacağım.
Konfeksiyon otelse aynı konfeksiyon atölyesi mi?
Ya sen neden bak, bak lafı saptırma, tamam mı?
Bir
Ya
Bak ben
saniye.
ben seninle muhatap
ben biraz sonra daha
Nevzat
olmak istemiyorum.
iyi
abi.
Ben İlkay Hanım'la muhatap olmak istiyorum.
konuşacağım.
Susar mısın?
Sülo iki diye daha önce Sülo iki diye kaydettiği numaranın aynısı.
Aynı numara. Ha, kaydet. Aynısı. Aynısı.
Neticede Sülo iki daha önce Sülo iki diye kaydetmiş o numarayı, aynı numarayı çocuk oynarken basıyor.
Evet. Aynı numara. Heh, heh.
Sonra ne oldu?
Sonra neyse o hanımefendi bunu sıkıştırıyor. Sen diyor beni niye arattırıyorsun diyor. Bu da benim kıza saldırıyor. Diyor sen o kadını niye aradın? Baba ben aramadım, benim haberim yok. Okula giden çocuğum var, yemek yapıyorum. Ben senin telefonu elime alıp karıştırmadım bile diyor. Bu onun üzerine gidince damadıma söylüyor. Eşine söylüyor kızım. O da buna soruyor. Ya baba diyor versene şu telefonu bana diyor. Bu vermiyor. Kıyı koşa kaçırmaya çalışıyor telefonu. Bunun elinden alıyor telefonu benim damadım. Alınca da arıyor numarayı.
Ha.
Karşısına bayan çıkıyor.
E.
Bayan çıkınca her şey ortaya dökülüyor. Bayan diyor ki ya ben diyor ona dedim ki diyor çoluğuna çocuğuna sahip çık, bak beni daha arama, beni rahatsız etme diyor benim damadıma. Dedim diyor kendisine diyor. Kendisine söyledim ben diyor. Bunlar demek beş seneden beri kaçak kaçak görüşüyorlarmış, devam ediyorlarmış.
Hay bir de kadın uyarmış seni. Ne demiş kadın?
Öyle kadın demiş ki damadıma, ben kendisine dedim bak beni daha arama, rahatsız etme, hanımını al demiş. Çoluğunu çocuğuna hanımına sahip çık demiş. Bunu benim damadım söyledi. Anne dedi bana dedi böyle böyle söyledi dedi.
Aynı numara.
Bağlar mısın şunun damadını na- nasıl olmuş o?
Sen damadın değil, sen bir kadına.
Hayır hayır, benim damadımı bağlamayın bak.
Bağlar mısınız? Damadını bağlar mısınız?
Benim damadımı bağlamayın.
Şimdi yalan konuştuğunu ben ortaya çıkartacağım, bağlayın. Kadın, kadını ben aramadım. Bak, siz orada kadını aramış, senin kızın aramış kadını.
Kadını sen niye o zaman sen ya sen niye o zaman oturur musun şuraya?
Bak,
Bir dakika, sen kızıma niye diyorsun ki kadını aradınız? O da diyor ki ya kadın sana söylemiş.
kadını aramış, kadının çoluğu var, çocuğu var. Bak, bak şimdi.
E demek işte görüşüyorsun.
Hayır hayır. Sen şimdi diyorsun ya Süloki diye.
Görüşüyorsun işte numara telefonunda.
Senin damadına kadın ne demiş?
Ya Sülo iki önceden.
Senin damadına kadın ne demiş? Tamam.
Hangi damat bu? Arasın arkadaşlara.
Sin, Sinan, Sinan arayın.
Ya aramayın, iş yerinde.
Adı ne adı?
Niye?
Çalışıyor.
Niye aramasın?
Adı ne?
Ya çalışıyor, istemiyorlar hiçbir şekilde.
Ya niye aramasın? Arasın işte, damadın ya.
Ya tamam arasın ama çalışıyor. Senin de damadın.
Çalışsın. Kendi iş yerleri.
Tamam onaylasın.
Buyur.
Yalan söylüyor diyor ya. Adı ne damat?
Yalan söylüyor.
Onaylasın. Ya isim vermeyin diyorlar.
Hayatım hangi damat?
Çocuklar ismimizi telaffuz etme anne orada diyorlar.
Tamam söyle.
E bak o zaman ben isim vereyim.
Kulağına mı? Ne damadın adı ne?
Peki, peki ben isim vereyim. Cahit.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Erfelek, Er gittiğimizde Cahit diye birisi beni telefonda tehdit etti.
Olaydan olaya geç.
Buyur, ben de telefonu burada var. Artı kardeşi Erdoğan'la ikisi, Erdoğan'la ikisi beraber bunlar beni evlerinde götürdüler.
Ya olayı saptırma çıkmasın diye.
dört beş kişi birden darp ettiler. Buradan yukarıya soyup komple hmm. beni darp ettiler. Benim de videomu buna annesine izlettiler. Evet, kendisi de itiraf etti bunu.
Neyi neyi anlayamadım.
Ben neyi itiraf etmişim?
Bak beni bunlar evlerine, avukat bey, bunlar bunlar heh, bunların evlerine iki üç tane şey, bir tanesi şey,
Otur da anlat, otur da, otur da anlat. Ben avukat değilim, avukat
Siz bundan şikayetçi oldunuz mu peki?
Dövdürdün mü sen Gönül abla? İddiası üç dört
Ben dövdürmedim.
evet,
kişiye diyor beni soydurup dövdürdü.
Bak benim benim haberim yok. Ben dövdürtmedim. Ben öyle bir şey demedim.
Video geldi mi peki size? Video gönderildi mi?
videoyu izlettiler buna beni dövdüklerini. Dört beş kişi dövdüler beraber.
Ben ben video görmedim.
Öyle bir video gördün mü dört beş kişi döverken?
Benim öyle bir şeyden de haberim yok. Kendisi dedi bana. Ben dedi götürdü kardeşlerini dedi. Ben dedi darp ettiler. Benim dedi yüzüme vurma dedi. Ben buna hiçbir şey söylemedim.
Şey, hayır, yalan konuşma.
Yalan söylemiyorum ben.
Bak yalan konuşuyorsun.
Hayır.
Bak Ayancık'ta Cahit, Erdoğan, bunlar beni tekrar dediler ki seni bir sefer hani dediler o yabancı madde içiyorlar, şey yasaklı madde içiyorlar.
Yalan söylemiyorum. Senin gibi değil mi?
Bunların evinde ne işi varmış o yasaklı madde içen adamların?
Sen çöz.
Sen dayak yiyince şikayetçi oldun mu peki?
Oldum ama benim elime geçmedi bunlar. Ben İstanbul'a gelmeden o evrağı yok etmişler. Sinop, Sinop'ta şeyde yazdırdım. Ayancık'ta polis karakolu.
Ya nasıl evra yok etmişiz?
Biz buluruz onu.
Benim bir şeyden haberim yok.
Evrağı nasıl yok ederler?
Ben köydeydim.
Öyle, öyle bir şey olmaz.
Yani <coughs> şu anda elinde yok demek istiyor anladığım kadarıyla.
Ha, evden almış. Elimde yok diyor.
Elinde yok.
dokuzuncu ayın yirmi, yirmi, yirmi üçünde mi ne ben onu e, şikayette bulundum. Bana da beyzbol sopasıyla bilmem ne yapacaklarını söylediler.
He, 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 hareketlere bak ya. Hareket, hiç normal mi hareketler?
Peki ne diye seni dövdüler Nevzat abi diyelim hani sen yok diyorsun sen var diyorsun.
Şimdi bakın bunların zaten ne diyorum size?
Niye?
Bunlar keller körler sağırlar birbirini ağırlar. Bunların hepsi aynı standart boyda standart insanlar.
Senin takımın, senin kendi takımın öyle.
Yok neden neden? Bak soru çok önemli bir soru.
Hani orada döverken sana ne dediler mesela?
Hani bir daha ablama bunu yapma.
Beni dediler ki benim kendi ben kendi aracımla bunların evine gittim. Bu gene böyle annesine gitmişti. Bana dediler ki enişte gel dediler. Ben de kendi aracımı bunların kapısının önüne park ettim.
Bana dediler ki gel bir çorba içelim, yemek yiyelim hesabı. Yanlarında da iki tane yasaklı madde, madde içen insanlar var bunların evinde. Beni bunlar herhangi bir boş bir yerde, beş yüz evlerde bir boş yere götürüyorlar. Orada belden yukarı soyup dört beş kişi, <laughs> birisi de video çekip annesiyle benim videomu buna izletiyorlar.
Nevzat abi şunu soruyorum. Bir daha annemi aldatma diye mi dövdü? Annemi boşa diye mi dövdü? Evi ver ne diye?
Annesi değil, bakın bak.
O kişiler ne dedi ne dedi?
Tamam ne, onlar ne dediler yani?
Bir şey demişti.
Bak.
Bana dediler ki e, ya işte bilmiyorum artık, adamlar zaten bunların evindemişler, onu da bilmiyorum. Bakın bu isimleri veriyorum.
Ya çok ileri gidiyorsun sen ya. Ya orası aile evi, nasıl içebilirler öyle bir şey?
İsimleri veriyorum bakın. Ya aile evinde üç tane bekar adamın ne işi var?
Sen nasıl konuşuyorsun? Ya ne bekarından bahsediyorsun sen ya? Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Sizin evde üç tane bekar adam yatıyordu. Bana anlatır mısın?
Ay git ya, ben sen benim muhatabım değilsin. Ben İlkay Hanım yok.
Bak buyurun.
İlkay Hanım sen bana sor, ben sana cevabı vereceğim. Ben niye kendi o bak damat dedik mi orayı kapattı, nereye girdi?
Tamam, iddiası şu Nevzat abinin.
Damatım.
Beni adamlara dövdürdü, videosunu da izledi diyor. Doğru mu?
Evet, evet.
Var mı böyle bir şey?
Ya ben bir şeyden haberim yok ama yapılmış, yapmışlar.
Kim yapmış?
He, kardeşim yapmış göya, ben
Kim yapmış?
Kardeşin değil.
bilmiyorum.
Bak.
Ben yanlarında değildim Nevzat, ben nereden bileyim ya?
Bak bahsettiğim isimlerden bahsediyorum.
Peki kardeşin kabul mü etti bunu Gönül abla?
Kendisi de kabul etti. Beyaz T V'de.
Ya neyi kabul etmişim ben? Ben hiçbir şey kabul etmiyorum.
Kendisi de kabul etti.
Hep senin kuruntun, senin düzmecelerin, senin konuşmaların.
Etti etti. Bunların hepsi var. Hepsi var burada.
Var hani nerede çıkar? Kaç seneden beri nerede, hani nerede çıkar?
Çıkartacağım.
O zaman cep telefonu bile yoktu.
Çıkartacağım işte. Bunlar şimdi çıkacak burada hepsi.
Ya çıksın. Allah aşkına ya.
Vallahi neler neler çıktı. Nevzat abi dedi ki ben bir gece balık tutmuştum.
He, nereden nereye geldi?
Evet.
Sabahına da dedi hanım kızdı gitti.
He, niye gitti acaba? Bir balık için mi gitmiş gönül?
Balık için gitmişsin öyle dedi. Biz de dedik ki bu böyle değil, neler neler çıktı içinden.
Ya bak şimdi. Bu bahsettiğim isimler sizin evde yedi yirmi dört sizin evinizde yatıyorlardı.
Ya benim o isimlerle alakam yok. Kardeş, ya ne yatmasından bahsediyorsun sen ya?
Bunlar kim? Evet, Ekrem, Ekrem'in dayısı artı Cahit. Bunlar sizin evde beş vakit yatıyorlar. Bir buçuk odaya kiracı koyamazsın. Bir buçuk odanız var. Üç tane bekar adam orada yatamaz.
Ya İlkay Hanımcığım, benim anneannem sağken bekar evi yapmışlar.
Lan ne?
Arka taraf ondan bahsediyor. Daha biz belki de evli bile değildik ya.
Hayır, hayır sen de oradaydın.
Ya nerede oradaydım ben ya?
Sen de oradaydın.
Ya madem öyle, senin o zaman ne kadar yüreğin geniş, şeyin, mezhebin geniş.
Bak açacağım.
Madem öyleydi niye gittin oraya? Niye tuttun o zaman öyle diyorsun?
Bak anneni çağır, annene de söyleyeyim aynı şeyi.
E, istemiyorsun yani.
Ha.
Annemi çağırın gelsin annem İlkay Hanım.
Ya, ya, hayır, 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 hayır.
Çağıralım Gülseviye teyzeyi.
Ya ne hayır, çağırın dedim.
Dur bak ona da söyleyeceğim.
Tamam çağırsın, bir şey olmaz ya.
Şimdi
Gelsin söylersin ne diyecek.
Çağırın dedim.
Hayır.
E sen kendin istedin.
bak
Sen ne
Çağır diyorsun.
gelecek çünkü bunlara cevap vermesi lazım.
Evet.
Öyle konuşup konuşup olmaz ortaya atıp atıp.
Aynen. Ortaya atıyor bir şey.
Tamam, Gülseviye Hanım'ı çağırıyorum.
Bakın bir de bir de bir şey daha izah edeyim.
Bir saniye. Tamam, sakin ol.
Yasemin'in kocası bunların evinde bir adamı yakalarken, yatarken yakalıyor.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah.
Bizim evimizde de Yasemin'in kocası bütün e, kendi e, kaynanamla beraber kendi kız kardeşini benim evimde dövdüler. Ben aldım o adamı bunun elinden bunları.
Yasemin kim?
Ya sen bir saniye.
Ya bak.
Ne demek istiyorsun sen? Bir saniye.
Ya işte.
Önce Bir önce bir sakin olun.
Hakaret etme, sakin.
Gülseviye Hanım'ı bir saniye, ev diyorsunuz, bir şeyler diyorsunuz. Bir Gülseviye Hanım'ı alabilir miyim? Gönül ablanın annesi bir gelebilir mi arkadaşlar?
Daha çok şeyler çıkacak, hiç merak etme.
Soracaklarımız var. Bir herkes bir sakin olsun. Tek tek anlayalım. Bir balık kavgasının arkasından neler neler çıktı.
Hadi bakalım ne olacak?
Buyurun Gülseviye teyzeciğim. Gönül ablanın annesi geliyor. Herkes sakin olsun. Anlayacağız tek tek.